Evet arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. 3 Aralık'ı 4 Aralık'a bağlayan gece. Tura çıktık. Çok güzel balık yaptı. Misafirlerimiz vardı. Ablam gayet güzel keyfini çıkardı.
Çok güzel bir avdı.
Neler söylemek istiyorsun ablam?
Harika bir duygu. Herkesi bekliyorum. Gördüğünüz gibi balıklar muhteşem.
Gösterelim. Ablamın balıkları hiç durmadı. Devamlı çekti. Çok güzel çinekoplar, çok güzel istavritler, çok büyük istavritler. Hatta nerede o? Çinekopla yarış edecek istavritler tuttu. Burada da benim kovam. Emeğinize sağlık.
Teşekkür ederiz.
Tekrar bekleriz.
İnşallah.
Bizimle kalın. Macqali Fishing'te kalın.